Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün domateslere kükürt uygulayacağım. Toz kükürt uygulayacağım. Niye uygulayacağım? E, no, ne sorun var domateslerde? E, nasıl uygulayacağım? Uygulanış şekli önemli çünkü. E, o, kükürt ne? Onları anlatacağım size. Öncelikle kükürt elementi doğadan bir madde. Organik tarımda da kullanılan çok kıymetli bir madde arkadaşlar. Açık sarı olur rengi. Un gibi, un gibi kendine has kokusu vardır. Arkadaşlar e, kükürdü niye uyguluyorum? Domateslere de olur, kabaklara, biberlere, e, tüm sebzelerinize uygulayabilirsiniz. E, domateslerin yapraklarında kıvrılma gözlemliyorum. Son zamanlarda şu şekil kıvrılmışlar, görüyorsunuz. Bu kırmızı örümcek zararını e, gösterir arkadaşlar. Düşündürür kırmızı örümcek zararını. E, bir de uçlarda biraz sararma var. Bu sararma, uç sararması kükürt eksikliğini, yaşlı yaprak sararması da azot eksikliğini gösterir. Bunu unutmayın. Uç sararması tam tepe noktasında, büyüme noktasında kükürt eksikliği. Yaşlı yaprak alttan sararmaya başlarsa da azot eksikliğini gösterir. Arkadaşlar ne için uygulayacağız? Demin de dediğim gibi akarisit, kırmızı örümcekler yani. Akar derler denir onlara. Biz onları göremeyiz. Ee, büyüteçle görülebilir. Kendisi çok küçük, zararı çok büyük. Ziraatte en zararlılardan e, bir böcek. Ayrıca da bit varsa bitlere de faydalı bu. E, mildiyo varsa, pas hastalığı varsa, e, küf varsa, kurşuni küf, e, külleme, külleme varsa bunların tamamına faydalı. Ayrıca da bitkiyi besliyor, toprağı da besliyor dibine dökerseniz, az az domatesin dibine dökerseniz. Zaman içinde toprak alkalileşiyor. Biraz çok hafif e, dökülebilir. Her yıl değil de birkaç yılda bir, çok bir kaşık, yarım kaşık gibi dibine. Şimdi üzerine yapacağız. Şimdi etkisi ne onu da anlatayım size. Nasıl öldürüyor kırmızı örümceği? Arkadaşlar şimdi bir yandan yapayım. Muhakkak sopaya bağlayın. E, şöyle yaptım. Kadın çorabına koydum, tül çoraba. E, sopaya koydum ki benden uzak olsun. Ha, e, güvenlik de önemli. E, iş güvenliği. Bir dakika. Şu maskeyi de takalım. İş güvenliği önemli. Hem eldiven hem maske takın. Yakıcılığı var çünkü. Buna dikkat edin. Biraz serpeyim, nasıl serpildiğini görün. Bir, bir şey daha anlatacağım. O da çok önemli.
Şöyle yapın arkadaşlar. Şöyle vurdurarak. Hafif rüzgar var. Rüzgar olmasa iyiydi. E, ama çekmem de lazım. Kaç gündür rüzgar var. Şöyle biraz devam edeceğim. Akşam biraz azalacak rüzgar karanlığa doğru. Ama bunu, ha şunu söyleyeyim. Devam edeceğim ben. Akşam kararacak hava dedim, yapılabilir dedim ama işte şimdi güneşte yapmamız gerek. Neden? Bunu da anlatayım hemen. Ee, hava güneşli olsun arkadaşlar. Ee, kükürdü e, serptiğimiz yerde güneşin de etkisiyle güneşin de etkisiyle mavi, bizim görmediğimiz bir alev oluşacak. Çok yüzeysel bir alev, görmüyoruz biz onu. Kırmızı örümcekleri o alev yakacak arkadaşlar. Ee, etkisi bu. Sopaya bağlamamızın sebebi de kükürt yakıcı bir madde. Ee, eğer ya, yapraklarda en ufak bir ıslaklık, bir durum olursa e, kıvılcım atlayabiliyor. Ben çok duydum tül çorapla kükürt yaparken eli yananı. Böyle de bir durum var. Kuru olsun bitki. Bitki kuru olsun. Bu şekilde e, serpmenizi yapın. Havanın daha rüzgarsız olduğu bir zamanda. Oldukça faydalı. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildirimlerinizi açarsanız diğer videolardan da haberdar olursunuz. Bahçe bakımı konusunda soracağınız her şeye yüzde doksan dokuz cevap veriyorum. Sorabilirsiniz. Bu konuda anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.